Harbi mi?
Harbi.
Aç.
Barbar ne yapıyor?
Ben seni kaçırmaya geldim kızım. Güzelim.
Ya.
Ya. Sen evli misin?
Değilim tabii.
Evlenmeyi hiç düşündün mü benimle?
Düşündüm. Peki o yemeğe çıktın. Güzel miydi?
Cemal mi? Ya Cemal hıyarın teki ne güzeli ya. Bana böyle bakma. Kızacağım kızamıyorum.
Barbar ben seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Kızım ne diyorsun ya? Telefonda direkt dan diye söylenir mi adama? Denir mi ya? Denmez. Niye benim ayarlarımla oynuyorsun ki şimdi durduk yere sen? Biz yani ikimiz. Senle ben yani hani şey mi yapsak? Yarın akşam bir yemeğe çıkmasak mı?
İkimiz ne yapmasak mı yarın akşam?
İkimiz işte yarın akşam bir yemeğe çıkmayalım. Ha?
Hayal mi? Hayal mi?
Sensin hayal. Erkek söz verir adam tutar. Gururdan kalbim patlayacak gibi. Bir de sevdadan patlayacak gibi.
Beter ol aşkım.
Gülayşe,
Hı.
sana bir şey diyeceğim. Balığa denizden başkası azaptır biliyorsun değil mi?